Herkese merhabalar, Teknopro kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda akıllı telefon satın alma rehberi serimize 4000 ile 5000 TL arasındaki en performanslı telefonlar ile devam ediyoruz. Bu listeyi fiyat performans oranını göz önünde bulundurarak sizlere en iyi cihazları seçmeye çalıştım. Listemizdeki telefonlar 4000 ile 5000 TL arasında bulunuyor. Ama listemizin ilk sırasındaki model 4500 TL'den başlıyor. Çünkü 4000 TL civarlarında şu anda sizlere tavsiye edebileceğim herhangi bir model yok. Ama bir önceki akıllı telefon satın alma rehberi videoma kartlar bölümünden ulaşarak 4000 TL'ye daha yakın cihazlara göz atabilirsiniz. İsterseniz artık videomuza geçelim. Listemizin ilk sırasında Huawei P30 modelini görüyoruz. İlk olarak Huawei P30'un ekranına yakından bakalım. 6.1 inç Full HD Plus çözünürlüğünde OLED panele sahip oldukça kaliteli bir ekranla karşımıza çıkıyor. Bu ekran HDR10 ve Always On Display özelliğini de kullanıcılara sunuyor. Huawei P30'un işlemci tarafına baktığımızda 7 nanometre üretim teknolojisiyle üretilen Huawei'in kendi geliştirdiği üst düzey bir işlemci olan Kirin 980 bulunuyor. Bu işlemciye 6 GB'lık RAM eşlik etmekte. Huawei P30'un kamerası da oldukça iddialı. Ana kamerası 40 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığında ve ikinci kamerası 16 megapiksel ultra geniş açı desteği sunarken 8 megapiksellik üçüncü kamerası da telefoto olarak görev yapmakta. Huawei P30'un ön kamerasına baktığımızda 32 megapiksel çözünürlüğünde yapay zeka destekli portre fotoğraf çekebilme imkanı sağlayan bir kamera görüyoruz. Huawei P30 arka kamerasıyla 4K 30 FPS'e kadar video çekim imkanı sağlarken ön kamerasıyla ise 1080p 30 FPS'e kadar video çekme imkanı sunuyor. Huawei P30'da güvenlik seçeneği olarak hem yüz tanıma hem de ekranın altına yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucu bulunuyor. 22 Watt hızlı şarj desteğini bünyesinde barındıran Huawei P30'un batarya kapasitesi ise 3650 mAh. Depolama tarafında 128 GB'lık bir alanla karşımıza çıkan Huawei P30'un en düşük güncel fiyatı ise 4569 TL.
Listemizdeki ikinci cihazımız Samsung Galaxy Note 10 Lite. 6.7 inç Full HD Plus çözünürlüğünde Super AMOLED panele sahip %86.8'lik ekran kasa oranıyla karşımıza çıkıyor. Galaxy Note 10 Lite gücünü Samsung'un kendi üretimi olan 10 nanometre üretim teknolojisiyle üretilen amiral gemisi işlemcisi Exynos 9810'a 8 GB'lık RAM eşlik ediyor. Galaxy Note 10 Lite'ın arka tarafında bizleri üçlü bir kamera sistemi karşılıyor. 12 megapiksellik f1.7 diyafram açıklığına sahip olan ana kamerasına ultra geniş açı özelliği sunan 12 megapiksellik ikinci kamera eşlik ediyor. Telefoto olarak görev yapan üçüncü kamerası da 12 megapiksel f2.4 diyafram açıklığı sunuyor. Samsung Galaxy Note 10 Lite'ın ön kamerasına geldiğimizde 32 megapiksel çözünürlüklü, yapay zeka desteği ve portre fotoğraf çekim imkanına sahip olan bir kamera bulunuyor. Galaxy Note 10 Lite'ın video çekim kalitesine baktığımızda arka kamerasıyla 4K 60 FPS'e kadar video çekim imkanı sunuyor. Optik ve dijital görüntü sabitleyici özelliklerini de kullanıcılara sunan Galaxy Note 10 Lite 4K çözünürlüğündeki videolarda yalnızca 30 karede dijital görüntü sabitleyicisini kullanabilme imkanı sağlıyor. Galaxy Note 10 Lite'da güvenlik seçeneği olarak ekranın altına yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucusu bulunuyor. 25 Watt'a kadar hızlı şarj desteği bulunan Galaxy Note 10 Lite'ın batarya kapasitesi ise 4500 mAh. Samsung Galaxy Note 10 Lite'ın malzeme kalitesi fiyatına göre düşük seviyede kalıyor. Çerçevesi alüminyum, arka kapağı ise plastik bir malzeme yapısına sahip. Note 10 Lite'ı diğer telefonlardan ayıran en önemli artısı S Pen ile birlikte gelmesi. Eğer telefonu kalem desteğiyle kullanmak ve telefonunuzdan notlar tutarak bunları otomatik olarak PDF'e dönüştürmek ve benzeri işlerde kullanacaksanız Galaxy Note 10 Lite sizin için iyi bir tercih olabilir. Son olarak Note 10 Lite'ın depolama tarafında 128 GB'lık bir alan sunduğunu ve şu anki en düşük güncel fiyatının 4600 TL olduğunu söyleyelim. Listemizdeki son cihazımız Samsung Galaxy S10 Lite. S10 Lite, Note 10 Lite'a göre daha üstün özellikler sunuyor. İlk olarak Galaxy S10 Lite'ın ekran özelliklerine bakacak olursak 6.7 inç Full HD Plus çözünürlüğünde Super AMOLED panele sahip oldukça kaliteli bir ekranı bulunuyor. Note 10 Lite'ın ekranında bulunmayan HDR10 Plus desteği S10 Lite'da karşımıza çıkmakta. S10 Lite'ın ekran gövde oranı %88 seviyelerinde tutulmuş. S10 Lite'ın işlemcisine baktığımızda geçtiğimiz senenin Android platformunda en performanslı amiral gemisi işlemcilerinden biri olan Snapdragon 855 bulunuyor.
7 nanometre üretim mimarisiyle üretilen Snapdragon 855 işlemcisine çok güçlü bir grafik yongası olan Adreno 640 eşlik etmekte. S10 Lite'ın RAM kapasitesi ise 8 GB. S10 Lite ile günlük işlerinizde ve oyunlarda performansla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadan her türlü oyunu en yüksek ayarlarda, yüksek kare hızlarında oynayabilirsiniz. S10 Lite'ın Snapdragon 855 işlemcisi sayesinde menüde ve uygulamaların kullanımında akıcı ve stabil bir deneyim yaşatacağı kesin. S10 Lite'ın kamerasına geçiş yaptığımızda arka tarafta bizleri Note 10 Lite'da da olduğu gibi üçlü bir kamera sistemi karşılıyor. Bu sistemin ana kamerası 48 megapiksel çözünürlüğünde f2.0 diyafram açıklığında yapay zeka destekli kaliteli fotoğraflar çekme imkanı sağlıyor. İkinci kamerası ultra geniş açı desteği sunan 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığında, 5 megapiksellik üçüncü kamerası ise f2.4 diyafram açıklığında makro çekim yapabilme imkanı sağlıyor. Cihazın ön kamerasına geldiğimizde 32 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığında HDR destekli ve işlemcinin yapay zekası ile portre fotoğraflar çekebilme imkanı sunan bir kamera görüyoruz. S10 Lite'ın video performansına göz attığımızda hem ön hem arka kamerasıyla 4K 30 FPS'e kadar video kaydı yapabilmekte. S10 Lite'da da Note 10 Lite'da olduğu gibi optik ve dijital görüntü sabitleyici özelliklerini bünyesinde barındırıyor. 4K 30 FPS video çekerken yalnızca dijital görüntü sabitleyiciyi kullanmamıza imkan sağlıyor. S10 Lite'da da Note 10 Lite ile benzer bir malzeme yapısı görüyoruz. Arkası cam ve çerçevesi 7000 serisi alüminyum malzeme ile kaplı olarak geliyor. Cihazın hızlı şarj desteği de üst seviyede. 45 Watt'a kadar hızlı şarj desteği sunan S10 Lite'ın batarya kapasitesi 4500 mAh gibi gayet iyi bir değere sahip. Cihazın bana göre en büyük eksisi suya ve toza karşı herhangi bir dayanıklılığının olmaması. Eğer S10 Lite'ı almayı düşünüyorsanız su sıçramalarına karşı daha dikkatli davranmanız gerekiyor. Galaxy S10 Lite bizlere güvenlik seçeneği olarak hem yüz tanıma özelliği hem de ekranın altına yerleştirilmiş bir parmak izi okuyucu sunuyor. Cihaz 128 GB'lık depolama alanı ile geliyor. Note 10 Lite'da da olduğu gibi S10 Lite'da da 1 TB'a kadar hafıza kartı takarak depolama alanını yükseltmeniz mümkün. Son olarak Samsung Galaxy S10 Lite'ın şu anda en düşük güncel fiyatı 4999 TL. Bu listeye Realme X2 Pro'yu da ekleyecektim ancak şu anda resmi olarak satıştan kaldırılmış durumda. Eğer sizlerin bu listede görmek istediği farklı modeller varsa veya bu modellerle ilgili soracağınız sorular varsa yorumlar bölümünde yazmayı Teknopro kanalına abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.